Merhaba, bugün sizlerle Karadeniz'in eşsiz güzelliklerinden biri olan Yason Burnu'na ve burada bulunan tarihi Yason Kilisesi'ne bir yolculuğa çıkacağız. Yason Burnu, Türkiye'nin Ordu iline bağlı, denizle buluştuğu bu özel noktada hem doğal güzellikleri hem de tarihi yapılarıyla dikkat çekiyor. Hazırsanız bu muazzam yerin sırlarını keşfetmeye başlayalım. Yason Burnu, Ordu ilinin Perşembe ilçesinde yer alıyor ve Karadeniz'in berrak sularıyla birleştiği noktada bulunuyor. Burada denizin huzur verici sesi ve kıyının doğal güzelliği eşliğinde yürüyüş yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu bölge antik dönemlerden beri önemli bir yerleşim yeri olarak biliniyor. Denize bakan muazzam manzarasıyla fotoğraf meraklıları için adeta bir cennet. Yason Burnu'nun belki de en dikkat çekici yapılarından biri 19. yüzyıldan kalma Yason Kilisesi. Bu kilise Bizans dönemine ait olup bölgenin zengin tarihi geçmişinin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Kilisenin mimarisi dönemin inşaat tekniklerini ve sanatsal anlayışını yansıtıyor. İçerisindeki freskler ve detaylı taş işçiliği bu tarihi yapının değerini artırıyor. Yason Burnu'nun önü taşlık olmakla beraber burada gemiler durabilmektedir. Yason adı, Argonotlar ile beraber burada karaya çıkan Yason'dan kalmıştır. Burnun alt tarafında Panaya adında eski manastır, kilise vardır. Çaytepe sınırları içinde olan yarımada üzerinde Panaya Kilisesi yer alır. Bu kilise 1868'de yörede yaşayan Rumlar ve Gürcüler tarafından yaptırılmıştır. Yason Burnu esasen çok eski bir yerleşim yeridir. Bu yarımada Argonotların Yason önderliğinde altın postu arama hikayelerinin anlatıldığı Argonautika efsanesiyle de ünlüdür. Bölge, antik dönemde bir deniz ticareti merkezi işlevi sürdürmüştür. Burada ve Yason Burnu'nda 4000 yıllık taşlar yontularak yapılmış balık havuzları bulunmaktadır. Yüzey araştırmaları, kil yatakları ve eski dönemlerde seramik imalatı ve ticaretinin yapıldığını göstermektedir. Su sporları ve dalgıçlık için çok sayıda turist gelmektedir. Bu yarımada yılda 320 gün güneşin doğuş ve batışını seyir imkanı verir. Ayrıca yarımadanın kıyıları tamamen deniz kabukları ile adeta süslenmiştir.
Buradan Ünye Burnu görülebilir. Zaman içinde iyice yıkılmaya yüz tutan kilise, eski Ordu Valisi Kemal Yazıcıoğlu'nun 2004 yılında restorasyon çalışmaları ile aslına en uygun biçimde onarılmıştır. Sadece kubbesi Osmanlı tarzıdır. Yason Burnu üzerindeki Rum Kilisesi, Karadeniz bölgesinde deniz kenarında olan tek kilisedir Yason Kilisesi. Sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bölgenin tarihi ve kültürel mirasını da koruyan önemli bir yapı. Zaman içinde çeşitli restorasyon çalışmalarına rağmen, kilise hala özgün yapısını ve tarihi dokusunu koruyor. Burada geçirdiğiniz zaman hem tarihle hem de kültürel mirasla bir bağ kurmanıza yardımcı olacak. Yason Burnu ve Yason Kilisesi, tarihi ve doğal güzellikleriyle göz kamaştıran bir bölge. Eğer siz de bu muazzam yerleri keşfetmek ve unutulmaz anılar biriktirmek istiyorsanız, bir gününüzü buraya ayırmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür videoların devamını görmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki keşif videomuzda görüşmek üzere.